Arda Güler'in gizlediği bir hastalığı mı var? Jude Bellingham ve Mastantuono Arda Güler'e cephe mi aldı? Real Madrid, Arda Güler, Kenan Yıldız haberleri. Hazırsanız başlayalım. Arda Güler Instagram'dan bir paylaşım yaptı. Biliyorsunuz Endrick Crack yazmış, Yıldız yani, Vinicius yazmış, Tchouaméni yazmış, Fran Garcia yazmış, Gonzalo Garcia yazmış. Arda Güler'in Instagram paylaşımına yorum yapan isimler bunlar. Jude Bellingham yine hiçbir mesaj paylaşmamış Arda Güler'le alakalı. Paylaşmak zorunda mı diye soranlar olacaktır. Tabii ki de değil ama bazı şeylerin neler olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Onları birazdan sizlere göstereceğim. Ve Kenan Yıldız da bu gönderiyi beğenmiş, kankalarımla şıkır şıkırız diye paylaşmışlar. İki dostlar. Real Madrid'deki genel görüş. Arda Güler ile özellikle top kontrolünde daha iyiyiz. Oyuncunun fiziksel olarak gelişmesi gerekiyor. Ve kulüp bunun Pintus ile gerçekleşmesini umuyor. Arda Güler fizik yaptıkça arkadaşlar hareketleri kısıtlandı. Tamam, ikili mücadelelerde iyi ama o esnetik hareketleri sanki yapamıyor gibi. Kondisyonu gayet yerinde, onu gördük. Gitgelleri çok iyi yaptı. Onun dışında çalım atma özelliği şu an Arda'da yok denecek kadar az durumda. Ama pasları tamamen ölümcül, duran topları da ölümcül. Sizce Arda Güler'in fiziki olarak daha çok gelişmesi mi gerekiyor yoksa bu şekilde kalması mı gerekiyor? Yorumlar kısmına yazın, orada bir tartışalım. Jude Bellingham, evet zabıtanız geldi. Taraftarlar bütün hafta çalışıp Real Madrid maçına gelmek için para biriktiriyorlar. Bu yüzden istediklerini söylemeye hakları var. Ama onlara küfür ederken iyi değil mi? Tribüne böyle elini saklayıp küfür ederken iyiydi seni ıslıklarlarken. Yani gördüğümüz en sinsi oyuncu olabilir mi bu ya? Gerçekten inanılmaz bir adam ya. Adam dedim. Levante maçında Mastantuono Arda'nın topa girince Arda'nın tepki. Kardeşim o topu bana bir bırakır mısın? İlk defa üçüncü bölgede pas almaya çalışan Arda Güler'in şekil şemali görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? O kadar topla buluşamıyor ki üçüncü bölgede çok nadir buluşuyor. Lan bırakın lan benim topum lan gibi girmiş ortaya. Yani şu şeyden sonra da şöyle bir haber vermek istemiyorum. Arda Güler'in bir rahatsızlığı olduğu belirtiliyor arkadaşlar. Cidden ben bu habere bayağı bir üzüldüm. Birazdan o konuya da değineceğim arkadaşlar. Biz şöyle gündemimizle bir devam edelim. Hatırlatma. Tchouaméni cezalı ve cumartesi günü Villarreal'e karşı oynanacak maçta forma giyemeyecek. E, ligin üçüncü sırasında Villarreal ve çok zorlu bir maç olacak. Real Madrid bu e, sınavı atlatırsa gerçekten biraz rahatlayacaktır. Ve bu önemli karşılaşmada Tchouaméni'den eksik olarak, yoksun olarak çıkacaklar. E, Cumartesi günü de bu maçtan önce ve sonra yine yayın açarız arkadaşlar. Rodrigo iyileşti ve Villarreal maçında geri dönecek, birisi yokken birisi geliyor. Harika haber diye paylaşmışlar. Sizce bu haber ne kadar harika arkadaşlar? E, Rodrigo'nun geri dönmesine sevindiniz mi?
Evet, bu sefer de diğer taraftan bir haber var. Pedri kas sakatlığı gibi görünen bir sorun nedeniyle sahadan ayrılmak zorunda kaldı. Hansi Flick'in tepkisi her şeyi açıklıyor. Kasık sakatlığı var ve uzun bir süre sahalardan ayrı kalacak. Barcelona kış transfer dönemini kapatmış olsa da Pedri'nin sakatlığı gerçekten ciddiyse ve üç dört ay iyileşme süresi gerekiyorsa Barcelona acilen bir orta saha oyuncusu transfer etmek istiyor. Eğer mali durumun hassasiyeti nedeniyle sözleşmeyi imzalamazlarsa Marc Bernal ve Marc Casado'nun ayrılma ihtimali tamamen ortadan kalkacaktır. Evet arkadaşlar, şöyle bir haber varken düşünsenize Arda Güler'in Barcelona'ya gittiğini Pedri'nin yerine. İnanılmaz olmaz mıydı? Ama kesinlikle e, imkansız bir transfer tabii ki de. Keşke en baştan Barcelona'ya gitseydi diye düşünüyorum ben. Bu kadar cadı kazanın içinde gezmeye gerek yok dediğim anda zabıtanız geldi yine.
Ben Zabıta Bellingham. Yayını beğen. Yoksa jopumun tadına bakarsın.
Jude Bellingham ve Franco Mastantuono aşkı devam ediyor. I love you demiş, seni seviyorum.
Ne oluyor lan? He?
Şerefe kardeşim demiş. Jude Bellingham da I love you, ben de seni seviyorum demiş.
Ne dedi ne dedi?
Birlikte tokuşturalım gibi bir şey herhalde. Birlikte içelim tarzında bir şey cevap vermiş. Bunlar bayağı sıkı fıkı dostlar oldular biliyorsunuz. Jude Bellingham hemen Mastantuono'yu elemanı yaptı. Arda'nın geldiği ilk sezona benziyor demiş birisi. Arda da geldiğinde herkese böyle konuşuyordu. Arda'yı yanına çekmişti hatırlıyorsunuz. Bellingham ilk geldiği gün Real Madrid'de birlikte yemek yemişlerdi akşam yemeğini. Jude Bellingham ve Brahim Diaz vardı. Şu an Mastantuono'yu da yanına çekti. Gerçekten babasının çiftliği gibi. Onunla oynuyor, bununla oynuyor, onu yanına çekiyor. Çok garip bir şey ya. Franco Mastantuono da Instagram'da Bellingham'ını paylaştı. Geçen günde biliyorsunuz Bellingham Mastantuono'yu paylaşmıştı. Bunlar çok garip. Acaba ben mi yanlış düşünüyorum arkadaşlar? Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Arda'yı hiçbir şekilde tebrik etmemeleri ve sürekli birbirlerini paylaşmaları. Eskiden de beraber takılırlardı bu ikili. Endrick ve Arda, sizi asla unutmayacağım. Turkey diye yazmış Arda Güler'in son Şampiyonlar Ligi postunun altına. Endrick Arda'yı unutmamış. Endrick bile unutmamış. Endrick'i severiz, iyi çocuk. Bir tasarımcı Kenan Yıldız'ın gol sevincine özel bir eldiven tasarladı. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Tam şu şekilde yaptığınız zaman Kenan Yıldız'ın eldiveni oluyor. Normalde şöyle bir sevinci vardı biliyorsunuz. Şöyle bir sevinci vardı arkadaşlar biliyorsunuz Kenan Yıldız'ın. Bunu yeni eldivenle böyle yapabiliyorsunuz. Bence çok güzel bir tasarım olabilirmiş. Juventus'un golünden sonra Şampiyonlar Ligi'nde bu, bu poz bana bir yerden tanıdık geldi. Felipe Melo, Drogba ve Sneijder'in pozu geldi benim aklıma ilk gördüğümde. Böyle bir poz vardı, hatırlar mısınız? Spalletti oyuncusu Openda'yı nazikçe uyarıyor <laughs> tokatlayarak. Severiz böyle teknik adamları. Şap diye şapaşille suratına yapıştırıyor vallahi baba. Openda da gülüyor, <laughs> ne yapıyorsun dayı der gibi. Can Uzun'un bu sezon Şampiyonlar Ligi'ndeki iki golü. Birisi Galatasaray'a, birisi de kardeş takım Karabağ'a. Bula bula bizlere mi buldun be Can Uzun, ama elendiler. Karabağ'da buradan tebrik ediyoruz dostlar. Azerbaycanlı kardeşlerimizin takımı Karabağ eledi Frankfurt'u. Polat Kenan Yıldız arkadaşlar. Polat Alemdar.
Ee, yine Kenan Yıldız ikonik tarzıyla taraftarların arasında. Ya arkadaşlar, bu nasıl bir ayakkabıdır gerçekten? Birader cidden nasıl ayakkabı bu? Çevrende hiç uyaran falan yok mu <laughs> demiş, uyarmış. Ben buna çok güldüm arkadaşlar. Yani komik geldi bana. Cidden çok kötü duruyor ayakkabı ya, lütfen. Normal düz kundura giy baba. Ayağında. Salonda divana oturuyormuş gibi izliyor golü. Yerden kayarak Vinicius'a attığı pasın sonrasında arkadaşlar bu şekilde oturup izlemiş. Pozisyon sonuçlanana kadar bu şekilde izlemiş Arda Güler. Şeker çocuk. Seviyoruz. Alvaro Arbeloa Instagram'da bir paylaşım yapmış. Birlikte yolculuk ederiz, birlikte ölürüz. Hala Madrid demiş. Ama kendisi fotoğrafta yok. Takımını paylaşmış. Evet, geldik o sıkıntılı habere. Ne kadar doğru bilmiyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili bir sürü haber dönüyor. Ee, Twitter'da, X'te Arda Güler şeker ölçüm cihazı mı takıyor? E, diyabet hastası olduğu falan söyleniliyor arkadaşlar. Gencecik çocuk, yani şöyle bir rahatsızlığı var deniliyor. Arda Güler'in Real Madrid Monaco ile oynadığı maçta sürekli glikoz ölçüm cihazı taktığı görüldü. Bu durum onun mutlaka diyabet hastası olduğu anlamına gelmez ancak bu soruyu akla getiriyor demişler. Bununla alakalı bir bilgisi olan dostlarımız varsa yorumlar kısmına yazıp bizleri aydınlatabilirler. Umarım öyle bir şey yoktur. Öyle bir şey varsa Allah acil şifalar diliyorum buradan Arda'ya. İlk gördüğümde gerçekten üzüldüm ve sadece Arda'nın kolunda var sanırım bu. Yani umarım gerçekten ciddi değildir bizim böyle düşündüğümüz kadar. Umarım öylesine bir test için takılmıştır. Nazar mı değiyor artık bilmiyorum. Bazen bizim bile nazarımız değiyor olabilir arkadaşlar. Her zaman güzel şeyler söylerken bile maşallah diyelim, nazar değmesin genç kardeşimize. Pırıl pırıl bir çocuk. Umarım güzel de bir kariyer olur. Onu çok seviyoruz. Onu desteklemeye devam edeceğiz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Canlı yayınlara hepinizi bekliyoruz. Videomuza like attıktan sonra hype haklarınızı da kullanmayı unutmayın. Katıl alıp süper teşekkür göndererek bizlere destek olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.